Merhaba dostlar. Bu videomuzda rüyada mısır tarlası görmek nasıl yorumlanır bundan bahsedeceğiz. Rüyada mısır tarlası görmek dediğimizde rüya sahibinin çalışma hayatındaki tecrübesizlik sürecini atlatıp işinde emin adımlarla yürümesine tabir edilir. Rüya sahibi yükselecek e, aileleri için arzuladığı her şeyin gerçekleşmesi şeklinde tabir edilir. Acemi olunan bir işte uzmanlaşmak için adım atmak manası vardır mesela bu rüyanın. Rüya sahibi tecrübesiz olduğu işte mutlu olacağı adımları atmaya başlar diye bu rüya yorumlanır. Yaşamında bazı değişimleri tadacaktır. Rüyayı gören kişinin yaşamının genelinde tecrübeli hale geleceği tabir edilir. Rüyada yeni ekilmiş mısır tarlasını diyor suladığımı görüyorum. Bu iş yaşamında uzunca bir zaman boyunca kazandıklarını biriktirmek anlamına gelir. Birikimle iş yaşamadan, iş hayatında, aile hayatında güçlük yaşayan, sevdiklerine veya tanıdıklarına yardımcı olmak anlamına gelmektedir. Rüyada bir mısır tarlasını kazdığımı görüyorum diyor. Bu rüyayla ilgili şunu söyleyebilirim. Rüyayı gören kişinin çok güçlü ve sorunlu bir dönemden geçtikten sonra önemli kazançların sağlanmasına, önemli başarıların kazanılmasına ve oldukça iyi yerlere gelmeye efendim bir işaret sayılabilir. Ve hani böyle iyi yerlere gelmek diyoruz. Öyle iyi noktalara, iyi makamlara geldikten sonra da ihtiyacı olan insanlara yardım etmek manası vardır bu rüyanın değerli kardeşlerim. Rüyada mısır tarlasında koştuğumu görüyorum diyor. Şimdi rüyada mısır tarlasında koştuğunu görmek, zor vakit geçiren rüya sahibinin iş hayatında karşısına çıkacak avantajları akıllıca ve doğru bir biçimde değerlendirmesinden dolayı oldukça hızlı bir biçimde kazanç sağlamaya başlayacağına ve iş hayatında oldukça hızlı bir çıkış yaşamasına işaret etmektedir. Rüyada mısır ekmeği görmek rüya sahibinin böyle kendi yağında kavrulan deriz yani, kendi ihtiyacını gören, kimseye Muhtaç olmayan, belki kıt kanaat geçinen ama yine de haline şükretmesini bilen ve bununla beraber komşusu açken tok yatmayan, onunla bir lokma ekmeğini dahi bölüşen, aldığı üç kuruş maaş ile sadaka veren, hayır işi yapmaya çalışan, helal süt emmiş bir kimse olduğu ifade edilir. Mısır ekmeği dediğimizde kardeşler, <coughs> mısır ekmeği yediğimi gördüm diyor mesela. Bu rüya sahibi için rahat günlerin yaklaştığı manasına gelir. Kişinin derdini, sıkıntısını geride bırakacağına, geçim sıkıntısından kurtulacağına, böylelikle yüzünün güleceğine ve düzelen moraliyle beraber keyfinin ve sağlığının yerine geleceğine delalet eder. Rüyada taze bir mısır ekmeği görmek, kişinin işlerinin ters gitmeye başlayacağına, yolunda ve güzel giden hayatının bozulacağına, olumsuzlukların peşi sıra geleceğine, rüya sahibinin üzgün, moralsiz, can sıkıcı günler geçireceğine, bu nedenle de bir süre sokağa bile çıkamayıp böyle hani eve kapandı deriz ya, eve bağlanacağına işaret eder. Rüyada mısır ekmeği görmek dediğimizde bu genel olarak kaynaklarda hayırlı rüyalardan, iyilik ve güzelliği sembolize eden rüyalardandır diye efendim ifade edilmektedir. Kazanılan paranın sevilen kişilerle bölüşüleceğine, ondan sonra çok sevilen bir kişi olunacağına, büyük bir tatsızlık yaşanacağına, zarara giren bir işte çok büyük bir kâra girileceğine, kırgınlık ve endişe dolu günlerin biteceğine işaret etmektedir. Hayallerine ve beklentilerine kavuşacağına, kişinin gönül hoşluğuyla karşılaşacağına da yine işaret etmektedir. Eğer rüyanızda mısır ekmeği gördüyseniz bazı projelerin tekrar ele alınması gerekiyor olabilir. Bir de aniden ortaya çıkan bilgileri gerçekliğini kontrol etmeden dikkate almamalısınız hocam. Rüyada mısır ekmeği yemek rüyayı gören kişi için ardından bu kişiye açılacağına, Büyük kazançlar elde ederek uzun yıllardan beri hayal ettiği, ondan sonra hep sahip olmak istediği şeyler için kullanacağına, hayali kurulan çalışmalara ve projelere bu sayede kavuşulacağına işaret ettiği söylenmektedir. Dostlarıyla bir araya gelmek manası var bir de bunun. Sürekli artacak bir sipariş listesiyle koşturacağına, işlerin yola, yoluna gireceğine, tatsızlıkların e, tecrübe sahibi kişiler sayesinde ortadan kalkacağına ve zararın telafi edileceğine. Eşlerinin arasının da hiç eskisi kadar böyle hani olmadığı kadar, hiç olmadığı kadar iyi olacağına ve uzun yıllar yaşanacağına çağrışım yapmaktadır diyebiliriz.